Tasavvuf, ilim ve amelsiz olmaz. Ahmet er-Rufai, Kuddise sirruhu şöyle buyurmuştur. Efendiler, Haris buyurdu ki, Beyazıd-ı Bistami buyurdu ki, Hallacı Mansur dedi ki, gibi sözler ediyorsunuz. Bu ne haldir? Sizler bu sözlerden önce, Şafii dedi ki, Ahmet bin Hanbel dedi ki, İmam-ı Azam dedi ki gibi sözler söyleyiniz. Önce kesin ve açık olan kulluk muamelelerinizi sıhhate kavuşturunuz. Sonra da diğer sözlerle faydalanmaya çalışınız. Haris dedi, Ebu Yezid dedi gibi laflar ne noksanlık getirir ne de fazlalık. Şafii buyurdu, Malik buyurdu gibi onların fetvalarını aktarmaya başlangıç olan bu misilli cümleler, yolların en kolayı, mesleklerin Allah'a en yaklaştırıcı olanıdır. Şeriatın sütunlarını ilim ve amel ile güçlendiriniz. Sonra da ilmi hükümlerin ve amellerdeki hikmetlerin derinliklerine himmetlerinizi yöneltiniz. İlim meclisi, bir adamın bilgisizce farz ibadetlerden ayrı olarak yaptığı 70 senelik nafile ibadetinden daha üstündür. Ayet, de ki, bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer Suresi 9. Ayet. Tarikat şeyhleri ve hakikat meydanlarının süvarileri sizlere diyorlar ki, alimlerin eteklerine sarılınız. Size felsefeye dalınız demiyorum. Fıkhı derinlemesine öğreniniz diyorum. Soru: Kalbim temiz, tesettüre girmeme gerek yok fikri doğru mudur? Cevap: Ben kalbimi temizledim. Başörtmek İslam'ın şartı değil diyerek tesettür emrinden muaf olunamaz. O takdirde bütün günahlar mübah olmalı. Çünkü hiçbiri İslam'ın şartı değil. Kalbimiz temiz olsun yeter. Halbuki kalbin temiz olması, çirkin huyların giderilmesi, insanı Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını yaşamaya mecbur eder. Tasavvufun amacı da budur. Bir kimse, önemli olan kötü huyları temizlemek, tesettür kalpte olur derse ve insanları buna teşvik ederse, Allah Celle Celaluhu ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem itiraz ve iftira etmiş olur. Böyle kimselerin de hükmü bellidir. Misvak Neşriyat, Hak Dinin Batıl Yorumlarına Cevaplar, sayfa 229, 18 Kasım Mevlana Takvimi.